Ayrılık konusunu konuştuğumuz zaman genellikle bu olayın zorluğu üzerinde çok duruyoruz haliyle. Çünkü çok zorlayan bir süreç. Ama bunun aslında şöyle bir fırsat da olduğunu düşünüyorum. Kişinin kendisini tanıması için aslında ayrılık süreçleri çok büyük bir fırsattır. Kendinizle bir daha bir tanışmak için, kimim, ne oldu, ne değişiyor bunu görebilmek için doğru sorular sorulursa, daha böyle dürüst bir şekilde bakılırsa sürece ayrılıklardan çok şey öğrenilebileceğini düşünüyorum. Yani tekrar o masa örneğini düşünelim mesela. Demiştim ya hani ilişkide kişi var, partneri var ve birlikte kurdukları ilişki var. Ve bir anda masadan ilişki de partner de ayrılıyor. Ve kişi orada kendisiyle kalıyor. Bu aşamada kişi kendine belirli soruları sorduğu zaman mesela beni en başta bu ilişkiye çeken neydi?